Anne.
Lucky'nin annesi.
Hadi Lucky gidelim. Tamam. Hop. O ne kadar hızlısın. Aa, aa, hop. Nikola! Nikola! Bu taraftayım. Hah, işte bizim yerimiz burası. Cam kenarı. Giderken bulutları seyredeceğim. <laughs> Sevgili yolcularımız, uçağımız kalkmak üzeredir. Lütfen emniyet kemerlerinizi takıp koltuklarınızı dik pozisyona getiriniz. E, tamam.
Değerli misafirlerimiz, kaptan pilotunuz konuşuyor. Ben Kaptan Gaga. Yolculuğumuz beş saat sürecek olup hava açık ve güneşli görünüyor. Gördüğüm kadarıyla yolcularımız arasında çocuk misafirlerimiz de var. Onlar için hediyelerimiz olacak. İyi uçuşlar dileriz.
Duydun mu Lucky? Hediye vereceklermiş.
Buyurun.
Ha, teşekkür ederim.
Bu bir sırt çantası. Uçak şeklinde yapmışlar. Uçağın camları, ön kısmı, kanatları ve arka kısmı. Hadi içinde ne varmış bakalım.
Lucky bak, içinden bir çanta daha çıktı. Aa bak, bizim için etkinlik kitabı. İçinde çok güzel şeyler var. Bu da o kuru boyalar. Rengarenk. Bu diş macunu. Diş fırçası da burada. Aa, bir oyuncak. Sanırım bu bir koala. Oo, çantanın içinde hala bir şeyler var. Bakalım. O neymiş? Oo, kırmızı gözlükleri olan bir pilot şapkası. Rahat giyebileceğimiz terlikler.
Oh, ayaklarımız üşürse bu çorapları da giyebiliriz. Hmm, bu da kulaklık. Fuu, Kaptan Lucky! Huhu! Nikola bak, yakışmış mı? Uyumuş. <laughs> Neyse, o zaman ben de müzik dinleyeyim. <laughs> Aa, bulutlar.